Vücudumuz inanılmazdır. Öyle bir dizayn edilmiştir ki yediğimiz her şey enerjiye dönüştürülürken öğütülemeyen maddeler safra kesesine yollanır. Böylece vücudumuz biz farkına varmadan öğütemediği maddeleri ayrı bir kesede toplayarak beslenme sistemimizin tıkanmadan işlemesini sağlar. Aslında safra kesesi hayatın her alanında var. Her şehrin, her ülkenin bir safra kesesi var. Sistemin dışına itilen, öğütülemeyen her şey hayatın bir köşesine atılır. Ve bir gün birileri gelir, bu köşeye atılanlardan fark yaratır. Bolu'nun Gerede ilçesinin ekonomisi yıllardır deri fabrikalarının üretimine dayanıyor. Gerede'de bulunan yaklaşık 120 deri fabrikası Gerede halkı için en önemli ekmek kapısı. Bu deri fabrikalarında her gün tonlarca deri işlenirken bu üretimden arta kalan deri parçaları da bir köşeye atılıyor. Büyük deri parçaları işlenip satışa hazır hale getirilirken üretimden artan tonlarca parça Gerede'nin safra kesesinde atıl bir şekilde duruyordu. Ta ki genç bir öğretmen tarafından fark yaratan bir projeyle ekonomiye kazandırılana kadar.
Şimdi şuna bakarsanız şunu akrilik boyayla böyle olmaz ki. Yapamaz. Hayır, dağılıyor çünkü ruj.
Zeliha Serin bir el sanatları öğretmeni. Eşinin de devlet görevlisi olması sebebiyle uzun yıllar Türkiye'nin farklı noktalarında öğretmenlik yaptı. 2001 yılında eşiyle birlikte Bolu'nun Gerede ilçesine tayin oldu. Deriyle tanışması, eşinin yüksek lisans araştırmaları sırasında deri sektörünü incelemesiyle başladı. Eşinin eve getirdiği derileri inceleyen Zeliha Serin, bunlardan neler yapabiliriz diye düşündü ve yola koyuldu. Zeliha Serin, Gerede'de atıl durumda kalan tonlarca deri parçasının ilçedeki kadınlarla birlikte ekonomiye kazandırmayı hedefledi. 2006 yılında belediye, kaymakamlık ve halk eğitim merkezinin desteğiyle 15 kursiyerle birlikte çalışmalarına başladı.
Fark ediyorum. Böyle bir şey var konusunda derken Emine Hanım çıkar. Daha tabii işimiz var. Hem de yani
Zeliha Serin 8 haftalık çalışma boyunca kursiyerlere atık deri parçalarıyla cüzdan, kemer, hediyelik eşya, çanta, anahtarlık, halı gibi eşyaları üretme dersi verdi. Ve tüm bu çalışmaların sonucunda Halk Eğitim Merkezi'nde eğitim gören kadınlar deri parçalarıyla yaptıkları aksesuarları sergileme ve satışa sunma imkanı buldular. Zeliha Serin'in katkılarıyla bugüne kadar 3 yıl içinde 24 farklı kurs açıldı. 350'nin üzerinde kadın bu kurslardan faydalandı. 30 girişimci kadın kendi başlarına üretim yaptıkları bir atölyenin sahibi oldu. Atık derilerden yapılan çantalar, halılar, aksesuarlar yüzlerce evin ek geliri olurken tonlarca deri de ekonomiye geri kazandırılmış oldu.
Meslek icabı birçok şeyin geri dönüşümünü beklemezsiniz. Çünkü bu yaptığınız yatırım insanadır. İnsana yaptığınız yatırımda geri dönüşümü hiçbir şeyde olduğu gibi değildir. Yani bu bir duygu akışıdır aslında karşılıklı. Dolayısıyla burada bir şey başlattık ve o tuttu. Yani bir göle maya çaldık ve tuttu. Ve şimdi o gölden herkes nasipleniyor. Bu da çok güzel bir şey.
Zeliha Serin bir ilçenin safra kesesinden yeni bir hikaye çıkarttı. Hayata katılmak, ekonomik bağımsızlığını kazanmak, kendisini ifade etmek isteyen yüzlerce kadına umut ışığı oldu. Kendi deyimiyle Nasrettin Hoca gibi göle maya çaldı. O maya tuttu ve yüzlerce insanın hayatında kocaman bir fark yarattı.